Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kardeşim an itibariyle jobumuz gördüğünüz gibi 79, zaten bir önceki videoda 79 olabilir, bilmiyorum. Çünkü burada bir gün geçti diğer videoyu çekeli, hatta iki gün de olmuş olabilir. Bir şeyler değiştireceğiz. Amatör TF rankımız 5'e düştü. Gene Hunter Party gelmiş herhalde. Ben bu arada onlara bazı bir kere denk geldim. Adam çarlara giriyor. Çarlar tek de gelse beraber de gelseler benim moba vurmamın yansımasıyla ölüyorlar. Sonra tekrardan geliyorlar. Bu arada adamların ellerinde 90'lık sun stafflar falan var yani. Hani boş çarlar değiller. Ama dayanamıyor. Ne hikmet bilmiyorum. Bunu boşaltmak lazım bu arada. İyi dolmuş. Öyle bir olay var kardeşim. Şimdi <coughs> bugün size ne anlatacağım? Bugün size çar patlatma videosu geliyor kardeş. Çar patlatma videosunda ne var? Bizim papazın biliyorsunuz iki tane çarı bende. Hatta 3 de olabilir de bir tanesini başkasına verdi diye hatırlıyorum. Abi iki çarı bende. Dedi ki al çarlar senin, istediğin gibi davran, istediğin gibi takıl, setler senin, bu şekilde konuştu. Ama ben biliyorsunuz böyle sıfırdan gitmeye çalıştığımız için küçük desteklerle ilerlemeye çalışıyoruz. O yüzden hiçbir şeyi almamaya karar verdim. Sadece bir ACC setine çökebilirim. O da emin değilim. Hemen geçiyoruz çarlara. Öncelikli çarımız papazın as çarı kardeşim. Şöyle naber çarı. 113 level bu çar arkadaşlar. Setine şöyle geldiğimiz zaman Spear kendisi. Setine geldiğimiz zaman şöyle Legend artı 5 artı 2 clean arasında bir seti var. Şöyle ufaktan yukarı şu şekilde göreceğiniz şekilde hepsini Legend dizmiş, psikopat manyak. 13 degre bunlar 12 degre, ACC'ler 13 degre olarak dizilmiş. Yok lan, ACC'ler de iki tanesi 12 degre, sadece ringler 13 degreymiş. Özür dilerim. Bir de Spear 13 degre. Gerisi full 12 degre olarak dizilmiş. Çarını yapmış. STR'ye bak abi. Çardaki STR intlere bak. Güzel yapmış bence. HPMP'ler destekliyor. Tabi HPMP'ler oyunda ataklarınızı etkilemiyor. Yediğinizi de azaltmıyor. Sadece canınızı çoğaltmış oluyor. O da ayrı bir konu. Ona da değinmek isterim. Çarın arkadaşlar dresleri şu şekilde. İki tane bir tane dresi var. Devili kalmış. A bu güncellenebilir, yenilenebilir. Abi hemen bir tane daha tıkladığımızda job setine geldiğimizde 80 levellik şöyle K bunlar o Sun Common yapmış lan manyak. Şuna bak, bu mag içmiş de. Abi Sun Common yapmış adam. Helal olsun kardeşim. 80 level Sun Common yapmış. 80 level iki tanesini Magic Common yapmış. Şey yapmış. Moon Common yapmış. Onun dışındakini full Sun Common yapmış. Helal olsun diyorum. Bu da zaten Moon Common. Hepsi zaten 3 STR olarak ayarlanmış. Şöyle gördüğünüz üzere 3 STR 3 int. Bazılarında int eksiği olabiliyor. Kaçabiliyor. Bazılarında bir tane STR eksiği var. Bunlarda mesela int yok gibi gibi. Ama seti iyi ve güzel kardeşim. Zaten yatmıyor. 44K canı, 57K inti var. Bu hybrid mı lan char? Yo, set yani int olması gerekiyor bu char'ın. Bilmiyorum. Değişik bir char yapmış adam. Helal olsun diyorum. Bu STR destekleriyle muhtemelen oraya kadar geldi. Char'ı güzel. Şöyle 3 sayfasını açmış. Gold'u bitmiş bu arada. Kendisi yani en son şuna bayağı bir 2000 lira mı 2K silk mi ne harcadı. Yapamadı. Silah patladı. Yapacak bir şey kalmadı. O yüzden herhalde canı sıkıldı kardeşim. Hemen şöyle geliyorum.
Bir bakalım deposunda ne varmış kardeşim. Deposunda şöyle girdiğimiz zaman bu arada peti var. Pet'te 111 level STR int 15, STR 16 mı? STR 15 int 16 mı ne buff'ı var. Onu gördüm zaten. Şunu dün ben lamba kalmıştı. Lambadan çıkarmıştım. Abi hemen şöyle geldiğimizde bunları ayırmış bu arada job set için. Hemen şöyle geldiğimizde bu pet'in normal binek şeyleri, biliyorsunuz bunu. Yani pet'in itemleri bittikten sonra kullanılıyor. İki tane çarının petlerinin itemleri var. Bunlardan birininkini ben muhtemelen alacağım. Şimdi şurada bir Tolga diye bir çar da var. Onu da göstereceğim zaten. Ondan sonra haberleşeceğiz. Şu zaten STR int için verileni. Şu yerden kalkma scroll'lar. Bunları kale savaşı, etkinlik vesaire için aldım muhtemelen. İtemler şu şekilde. Ben bu depoyu muhtemeldir ki düzenleyeceğim arkadaşlar. İşte silk itemleri bir tarafa çekeceğim. Retunları bir tarafa çekeceğim. Bunlar mesela retun bildiğim kadarıyla. Bunlar niye depolamış bu manyak bilmiyorum. Kendisi biraz manyaktır kardeşim. Hemen şöyle geldiğimiz zaman 5. sayfada bir şey yok. Char bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir char, hoş bir char. Yani şu an 116'lıklarda parti moblarında tek başına sıkılmadan, sıkıntı yaşamadan kasıyor. Bunun job setini belki çalabilirim. <laughs> Yani ona söz vermemekle beraber bunun diğer başka bir şeyine dokunmayacağım arkadaşlar. Kendi kendine takılacak. Hemen geliyorum ikinci char olan Tolga. Hani ben size şey demiştim ya, artı 12 Spear. Ondan sonra şey demiştim hani Legend set, şey özür dilerim, Pro artı 7 set demiştim. O artı 7 set değilmiş. Onu şimdi göstereceğim. Abi öncelikli olarak gidelim sizle beraber şunları bir kıralım. Şu lambadan bismillah diyelim. Bu lambaları kıracaktım. Sizle beraber kırmak için beklettim dünden beri. Abi o güzel. Bir tane ne çıktı? Magic çıktı. Bu da zaten Immortality gördüğünüz üzere Light Armor. Abi diğerlerini bir satalım. İşimize yaramayacak bunlar muhtemelen. Şöyle bir satalım. Enhancer'ı da satalım hatta. Elimizden çıksın. Yer kaplamasın. Bu pet canlarını falan da göstereceğim. Bu petin binek şeylerini alacağım arkadaşlar. Bunun bir ayı var. Bir ay bizde kalsın. Biz bizimkini alana kadar en azından biz kullanmış olalım. Tolga'nınkini kullanacağız. Şimdi geliyorum Char'a. Abi Char'ı 102 level yapmış bizim arkadaş. Hemen şöyle geldiğinizde 102 levelde bırakmış. Char kasıyordu zaten. Hani diğerini verince bunu da vermiş oldu. Şu şekilde artı 12 bir spear var. Hani size anket açmıştım ya. O spear bu spear'dı. Çevrilebilseydi sword yapacaktık ama çevrilemediği için kaldı. Statları falan güzel, 80. STR int'i güzel. Yani atağı da güzel. Takabilirdik de gerek yok. Biz hani Sword Shield olduğumuz için Sword Shield devam ediyoruz. Set şu. Hani size diyordum ya 3000 liraya aldığı set buydu arkadaşlar. Artı 9'muş. Ben artı 7 olarak biliyordum. STR'si inti mükemmel. Şöyle geldiğiniz zaman şuradan taktığınızda kardeşim bu char'la 110 levellik moblarda kasıyor. Bilginiz olsun. Hemen aşağıya indiğinizde benim alacağım set, ondan çalacağım set bu. Yani ringler. Bir de işte toplama ACC'leri çalarım çalarsam. Onun dışında bir şeyini ellemem. Bu seti de kardeşim dediğim gibi bana verecekti. Ama ben dedim gerek yok, sen takıl devam et kardeş. Kendisine teşekkür ediyoruz şimdiden. Job seti yok zaten char'ın. Bu şekilde bir char. 500 M'e yakın bir parası var char'ın üstünde.
Piyasa değeri ne yapıyor bunun? İşte 150-200 lira para yapar herhalde, yanlış bilmiyorsam 500'e. Abi şunları NHR'leri toplamış. Bunlar normal petinkiler. Bunlar da toplama usulü olarak devam ettirmiş. Çarın üstü hızlı dolmuş. Şöyle gördüğünüzde eliksirleri şuraya bir toplayalım. Bu 12 degreye artı basılan NHR'ler var ya, bizim oğlan gümbür gümbür gidiyor geliyor şu an. Hoppa. Abi şunları şu şekilde buraya bir yığalım. Ben zaten bu depoyu düzenleyeceğim. Deponun içini doldurmuş, novası falanı fıstığı hepsi dolu dolu var kardeşim. Bunları tek tek olmadı konsignmente de atabilirim. Bir şeyler yapacağız. Bakalım. Yani kovalayacağız. Bunun şeyi var mıydı? Pardon. Job'a bir bakalım ki. Üstünde şey var mıydı? Fullmüş. Bunu 71 yapacağız bu arada. Bir tane tıklayayım şöyle. Dışarı çıktığımda muhtemelen 71 olacak. Peti de yükselecek. Peti yükselmeyecek yani çantası yükselecek. Çünkü low'u vardı deposunda ama yükseltmemiş. Kalmış çar kasa kasa muhtemelen. Şimdi ben bir tane Artgos kessem direktmen 71'e atlayacak arkadaşlar. Şeyini yükselttim yani. Bir tane nüke vursun. Hop, 71 level oldu job gördüğünüz gibi. Şöyle bu çantayı da kasayı da yükseltmiş olduk. Bu şekilde bir çar arkadaşlar. Seti, silahı mükemmel bir şey. Bilmiyorum yani satacak olsa satılık derdim ama satmayacağım dedi. Yani takılıyor kendisi. Manyak psikopat bir arkadaşımız biliyorsunuz. O yüzden bir şey diyemiyorum. Abi hemen şu geldik. <clears throat> Çarları yan yana koydum. Peki size şimdi bir soru soracağım. Benim çar da buraya gelmiş. Sorum şu. Arkadaşlar 3 çarı yan yana koyup 105, 106 slotta kasalım mı? Ya da papazla 110 slotta taksi mi yapalım kendimize? Ne diyorsunuz? Bu fikriniz nedir? Ya da kasmaya devam mı? Bu bana bir açıklayıcı bir yardımcı olacak bir şey söylerseniz ona göre ayarlayalım. Bu arada 101'lik set için de direktmen 11, 12, 12, 13 muhtemelen Magic Rare ne varsa toplayacağım. Seti o şekilde yapmayı planlıyorum. Tabi onlara Enhancer Prof'la vesaireyle basılıyor. Şimdi ben onlara bir tık uzağım, tamam mı? O Prof sistemine bir tık uzağım. O yüzden net bir şey söyleyemiyorum. Prof sistemini tam öğrendikten sonra sizlere anlatacağım. Şimdi sizlere şu Ali Baba olayından anlatayım. Gelin 2 dakika Ali Baba etkinliğinden bahsedeyim. Yeni gelmiş olan etkinlikten de haberimiz olsun. Arkadaşlar bizim site olan Sro Palace'a geldiğiniz zaman kaç kişi varmış? 617 kişi kayıtlıymış şu an. Abi geldiğinizde sıfır bot bu arada. TR Sro isro bölümüne girdiğinizde şurada Ramazan etkinliği Ali Baba Seans diye bir şey var. Yeni açtım bu konuyu. İsro'dan vesaireden bakmıştım. TR Sro'dan İsro'dan karışık baktım. Anladığım kadarıyla arkadaşlar oyunda gördüğümüz kadarıyla iki tane şöyle Sales Guardian ve Sales Projector diye iki tane mob var. Bunlar event mobu. Bunlardan şu Bandit'ten Sales Projector, şundan da Sales Guardian çıkıyor. Bunların olayı ne biliyorsunuz mu? 39 tane projektör, bir tane Guardian topladığınızda, yani totalde 40'a tamamladığınızda, ki buradaki mantık 40 haramiler var ya, Ali Baba ve 40 haramiler.
Hilal aktif oluyor, tamam mı? Yani hemen hilal aktif oluyor dediğim olay da şu. Şurada bir hilal var, gördünüz mü? Hilal Ramazan Event Progress diye. Buraya geldiğinizde bunu aktif ediyorsunuz kardeşim. Benim üstümde şu an tam olmadığı için yapamıyor char. Mesela bak bundan 34 tane var. 5 tane daha olsa yapacak. Bunlardan Guardians'lardan birikmiş. Onları NPC'ye de satabilirim birazdan. Consignment'i düzenleyeceğim videoyu kapatınca. O zaman onları da elden çıkartırım. Boşa yer kaplamasın. Şimdi mantık şu. Buradan da okuyabilirsiniz gel ki ben kısaca anlatayım. Mantık 39'a 1 topladığınızda abi size 15-20 dakikalık buff veriyor. Yani buff dediğim XP, fazla XP veriyor. %15, %20, %30, %40, %50 oranında 15 dakikalık ya da 20 dakikalık, işte dakikayı tam olarak hatırlamamakla beraber XP veriyor arkadaşlar. Bu XP sayesinde kasabiliyorsunuz. Bunu nereden yapacaksınız? Event'e gelip Soğuk'a gelip buradaki Ali Baba ve 40 Haramiler etkinliğini seçiyorsunuz. Buradan hemen tıkladığınızda kardeşim size bu 40 tane, yani 39'a 1 verdiğiniz item karşılığında bir tane Ali Baba Sales veriyor, tamam mı? Ali Baba Sales karşı alıyorsunuz. Bu üstünüzde birikiyor. Bunları biriktiriyorsunuz. Herhalde etkinlik sonuna kadar bunlardan en çok biriktirenler buna göre bir oranla hediye alacak diye düşünüyorum ben. Çünkü TRSRO'da bunu şey yapmışlar. TRSRO'nun oyununda bunu en çok biriktirene Moon silah şeklinde yapmışlar kardeşim. Şimdi alttakinde de bak 20 dakikaymış bu arada. Ben 15-20 demiştim. 20 dakikaymış buff. Şöyle gördüğünüz gibi mesela ne demiş? Maksimum MP işte %20 azalacak ama XP, skill XP'si %15 artacak demişler arkadaşlar. Bu şekilde de 1200 saniye boyunca ataklarınızdan, yani kasarken rahat edeceksiniz ama canınız %20 oranında azalıyor. Şöyle gördüğünüz gibi Sales projektör de burada. Hemen şu Sales projektöre bir tane yapıştırmaya çalışalım kardeşim. Şöyle bir lan şuna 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 vur kardeş. Evet, bir tane de şunla. Event moblarını ayarladım bu şekilde, bu iki komboyu atıyor kardeşim. 3 üst üste. Bak aldı bir tane Sales Projector Scaniyet dedi zaten. Yeni gelenleri de kenara alıyor. Üst üste bindirmiyor direkt. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu şehre gittiğimde üst üste koyabiliyorsunuz. 35'e çıkmış oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bir etkinlik getirmişler. Bu etkinlik sizce iyi mi kötü mü? Yani tartışılır. Ramazan'ı es geçmemişler diyeceğim. Ramazan'ın ortasında geldi. Tamam mı? Hani gene olsun, Ramazan için güzel bir etkinlik diyeceğim. Çok böyle dıdımsı bir etkinlik değil. Yani şehre gitmen lazım, etmen lazım. Mirror'daki adamın şehre gelip geri dönmesi zaten yani 20-30 dakika zaten bu adamın dönmesi çok gereksiz. Benim gibi kapı önünde kasarsanız belki mantıklı ama uzaksanız çok sıkıntı. Bunun yanına arkadaşlar zaten çarın üstünün dolması ayrı bir dert. Yani bir tane harcıyor şundan ama bak kaç tane atmış Guardians'tan. Yani bunu nadir at bari, bu kadar çabuk dolmasın. Onun dışında gene diyeceğim ki hani mevzu şu.
Hani Ali Baba ve 40 haramiler bildiğiniz ya şeyler yani. Asmak, kesmek, kelle uçurmak, hırsızlıktan işte bilmem ne var vesaire falan. Yani hırsız adamlar. Bunlarla Ramazan'ın ne etkisi, etkinliği var? Bunu geçen Guild'deki arkadaşlarla konuşuyorduk. Tabi burada iki çıkarım var. Birincisi şu. İşte Ramazan TF harami kesiyorsun. 40 haramileri kesiyorsun diye bir mantık çıkartabilirsin. Ya da Ramazan'da haramilik yapıyorsun gibi bir mantık çıkartabilirsin. Bu ikisi de bilmiyorum, değişik. Yani iyi bir etkinlik mi kötü bir etkinlik mi tam olarak karar veremedim arkadaşlar. Bir şey diyemiyorum bu yüzden. Yani o yüzden sadece tanıtmış olalım. Dediğim gibi bizim forumdan da bakabilirsiniz. Başka forumlarda da mevcut. Oralardan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Maksat arkadaşların, yani bilmeyenlerin tam olarak öğrenmesi. 3 tane şey var. Seals var. Bir tanesi Guardian Seals, bir tanesi Projektör Seals, bir tanesi de Alibaba Seals. Alibaba Seal'i o Guardian ve Projektör vererek yapıyorsunuz. Bunu tekrardan dile getirmiş olalım. Şimdi sizlere sorum şu. Tamam mı? Videonun sonuna geldim. Kısa bir video oldu. Farkındayım. Çünkü char tanıtma videosuydu arkadaşlar. Ekstrem bir şey yapmadım. Şimdi sorum şu. Biz papazı ve Tolga'yı kullanarak bir parti mi yapalım? 102, 103 oralarda. Yoksa özellikle şu Holy Water yalında falan olabilir. Yoksa kardeşim ki 3 kişi olacağız ama hani adam toplarız diye düşünüyorum. Yoksa kardeşim papazla kendimizi 110'luklarda kasalım mı? Hangisi sizce daha mantıklı? Hangisini yapmamız daha karlı sizce kardeş? Onu bize iletirseniz seviniriz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Allah'a emanetsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar. Agalar selamünaleyküm. Tekrardan ben geldim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir kardeşim. Hemen şöyle bir şey göstereyim sizlere. Hani size sormuştum ya partimi yapayım ne yapayım diye. Siz cevap verene kadar kankalarım deneyeyim dedim. Şöyle bir enhancer alayım birkaç tane üstüme. Şunları bir satmaya çalışayım. Eğer satılırsa bunları toplatacağım. Bir de şöyle bir olay var. Yani şunları bir götüreyim. Ondan sonra zaten diğerini de söyleyeyim. Kardeşim 3 çardan da şey koymuştum. Benim Aztek'in yanında bir tane çarın içerisinde Blackstone'lar vardı. Bu Blackstone'ların hepsini getirdim. Çarlara dağıttım ve bunlardan satışa koydum ve hepsi şöyle görmüş olduğunuz gibi satıldı arkadaşlar. Allah razı olsun. Papazın üstünden eliksir koydum, onlar satıldı. Aztek'in üstü de full satılık. Onları da göstereceğim birazdan. Şimdi hemen şöyle geldiğimde kankam, buradan biz neye bakacaktık? Eliksir'e bakacaktık. Alchemy bölümüne girdim. Eliksir bölümüne girdim kardeşim. Şuradan şöyle Enhancer var mı diye bakıyorum. Enhancer'leri seçmek için acaba şey mi yapmak lazım? No diyorsun. Hop. Enhancer'ler, enhancer'ler. Bunlar nasıl satılıyor kardeş?
Alchemy kısmında Stone değil. Şunlar olabilir mi acaba? Bakayım. Şunlar olabilir mi? Yok. Alchemy kısmı Elixir değil. Alchemy Stone Upgrade. Bu şey. Upgrade şeydir ya. Yanlış bilmiyorsam. Avaken. Aa, Enhancer'miş. Tamam bak. 13 degrelerini kaçtan satıyor? Vay. 13 degre toplamam lazım abi benim. Ya 12 degreler 2M filanmış. Şunlardan koyalım. Mesela 13 degre weapon koymuş bu 9'dan. Oğlum satılmıyor ki. Bu weapon'u bu kadar koymuş da bugün koyduğu fiyata bak. Abi şöyle bir bakalım. Para etmiyorlar gördüğüm kadarıyla. Para etmedikleri için 10K'dan koymuş tanesini. Yani çöp. Çöp abi. Neyse biz şansımızı bir deneyelim. Şöyle bu fiyattan bir koyalım. Bunlardan zaten çok toplarız muhtemelen. Yani bir nevi piyasaya bir giriş yapalım. Bu çarın depoyu düzenledim. Bayağı zamanımı aldı. O yüzden hani düzenli olmasını seviyorum bir kere. O ayrı bir konu. Çarın depoyu düzenledim. Bunları da satarsak zaten bayağı bir boşalmış olur. Bilmiyorum, belki ucuza sattım gibi hissedeceğim ama yapacak bir şey yok. Adamlar baksana kaç 10K'dan tanesini koymuşlar. 10K. Tanesi 10K. Dalga mı geçiyorsunuz lan? İnşallah full satarız kardeş. Şöyle depoyu tekrardan bir göstereyim kankam. Burası boşalttığım o enhancerlerin yeri. Şöyle de kardeşim depo full düzenli durumda. Bunu ben slota göndereyim. Slot olarak da şeyde kasıyorum. Bir bunu göndereyim, göstereceğim şimdi size. Şuradan bir gönder kardeş. Kastığım yer şurası. Burada kasıyorum ve saatlik 1,5 falan kasıyor Aztek şu an. 3 çarla kasınca. O da güzel bir durum. Ben buna şey almayı unutmuşum. Bak buna mesela pet canlandırıcı alacağız. Bunların hepsini alacağız. Mesela şuradan satılanları göstereyim arkadaşlar sizlere. Ondan sonra burayı bitirmiş olalım. Şöyle bunların hepsi satılmış. Papazın üstünde de tezgah bölümüne geldiğimde konsinyede 10 degre eliksirlerin birçoğu satılmış. Weapon'lar kalmış sadece. Weapon'ları 10M'den gerisini 5M'den satıyorum. Allah bereket versin. Para iyi dönüyor. Bunların hepsini tekrardan satacağız. Tekrar şey yapacağız. Üstleri de dolu. Bunları da boşaltacağım şimdi işe gitmeden. Gene haberleşiriz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.